Selam arkadaşlar, bugün yazı dağılma nasıl yapılır onu göstereceğim. Bütün harfler tek olacak şekilde istediğimizi yazıyoruz. Sonra yazının başına ilk orta ve sona keyframe ekliyoruz. Orta keyframe'e gelip bir tane harfi eğik yapıp küçültüyoruz ve yukarı doğru ittiriyoruz. Son keyframe'e gelip harfi biraz daha yukarıya ittiriyoruz. Sonra animasyona tıklayıp dış yapıyoruz ve karartmayı 0.3 saniye yapıyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Video bu kadardı, takip edip like atar mısın?